Kırılamaz denen o rekorları kıracağım canlar. Öncelikle video başlamadan bu videoyu sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum. Lafı uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi canlar, ilk rekorumuz şu. Minecraft'ın en alt katına kadar yapılacak olan bir MLG lazım. Ama şöyle bir şey var. Minecraft'ın en alt katmanından daha da alt katmanına inerek bu rekoru en yüksek sınırına ulaştırmış oluyoruz. Mesela şu an kaçıncı kattayız? Bakın, Minecraft'ın son sürümündeyiz. Minecraft'ın en fazla inilebilecek mesafesi eksi 65. Yani şurası işte, anladınız siz, 60-65 bine. Ama bir komut yardımıyla, daha doğrusu bir bug sayesinde tam şu kata, yani 125. kata, buraya blok koyamazsınız normalde. Blok koyuyoruz ve şimdi en tepeden buraya MLG yapıyor. Hadi bakalım, ben deniyorum. Az da canım var. Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı? Tutar mı? Hadi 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 hadi. Al. Hadi deneme iki yer, deneme iki yer, deneme iki. <laughs> İşte bu. Yukarı çıkart beni. Aynen. Yukarı çıkart beni. Yukarı yukarı. Geri çıkar. Çıkar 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 çıkar. Sen mükemmelsin ya. Şimdi canlar, şuradan da görüyorsunuz. Amacımız burada bir anda 8 blok birden fırlamak. 8 blok. Evet. Burada hızlanacağım, hızlanacağım ve Minecraft'taki en uzun standart atlayışı yapacağım. Amacım hiç olmazsa şunun üstüne düşmek. Şuradan da sayabilirsiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben başlıyorum, hadi. Abi çok kötü atladım. Her seferinde ilk denemede olacak diye bir şey yok. Belki ikinci denemede. Hadi 3'te olacak, hadi. Abi zıpla artık şuradan. Hadi. Oldu sayıyorum buna. Ya zıp. Abi zıplamıyor, delireceğim. Buradayken zıplasana ya. Zıplasan olacak ya. Hadi. Hadi. Abi bir şey diyeceğim. Burada niye zıplamıyor bu? Hadi. Hadi yaptın. Oğlum zıp. Aha! Oh be. Lan zıpla zıpla zıpla, bekliyorum, zıplamıyor. Oh be. Şimdi canlar, şuradan koordinatları görüyorsunuz. Bakın. Eksi 2, eksi 40, tamam mı? Ben amacım gidebildiğim en uzak mesafeye bot ile gitmek olacak. Ve bunun için şu komut bloğunu kullanacağım. Bu komut bloğu canlar her saniye bana bot veriyor. Amacımız bu deniz boyunca hiç olmazsa gidebilmek. Hadi bakalım. Ben başlattım. Hadi, bu kadar hızlı olması beklemiyordum. Neyse, yapacak bir şey yok. İkinci denemeden olur belki. Hadi bakalım. Abi oluyor. Çok güzel oluyor hatta. Bak. Mükemmel. Hiç istifini bozma işte. 100 blok gitmek istiyorum ya. Hadi. Çok güzelsin. Hiç bozma. Çok güzel gidiyorsun. Abi kaç blok gittim bilmiyorum. 100 blok gidemeden ölüyorum. Devam. Hadi bakalım. Aa! Hadi be. Her seferinde. Abi ben burayı yapacağım. Çok güzel. Hadi.
Hiç bozma. Evet. <laughs> Canlar burası da 100. blok. Nereden baksanız 140 blok şu botlarla gitti bu abi. İşte bu ya. Şimdi canlar böyle devasa bir denizimiz var. Ve burada block of bambularımız var. Neden? Çünkü canlar amacımız oyundaki en büyük bambu bloğu yapmak. Bunun için şuradan bir tane temel alıyorum. Ve buradan canlar 50, 50, 50, yukarıda 50 yapıyorum. Artık hesabı siz yapın. Hadi başlayalım bakalım. Ve evet. Sonunda. Sonunda abi. 50 çarpı 50 çarpı 50'lik devasa bir bambu blok. Güzel. 51 çarpı 51 çarpı 51 yaparsa rekor kırılmış olur. <laughs> Ama şu anlık bende. Umurumda değil gerisi. Şimdiki rekorumuz canlar bir chunk içine en fazla piglin koyma rekoru. Bunun için şuraya oldukça geniş bir alan açacağım. Oldukça geniş. Ve açtım. Güzel. Slash give yunuslp repeater command block canlar. Buraya koyuyorum. Summon piglin diyorum ve evet, her zaman aktif olsun başkan. Çalıştır. <laughs> Hadi daha çok, daha çok. Hatta şöyle bir şey yapsam mı acaba diye düşünmedim de değil. Oo, hepsi domuz adama dönüşüyor. <laughs> Ve oyunu kasmaya başladı. Abi kaç entity var keşke görebilsem. Emin değilim burada gözüken entity sayısı yazıyor mu? Ama hiçbir fikrim yok. Sanki E harfi entity'leri gösteriyordu. Yok abi, entity gösteren sayı yok. Ve abi şu an şöyle bir alanın tamamı piglin dolu. İçine hiçbir şekilde giremiyorum. Girersem bunlar beni pataklar. Ama hiç olmazsa bir survival'a geçip bir siftah yaparız. Hadi bakayım. <laughs> Oha, bu ne? İksir efektlerine bak. Şimdiki rekorumuz canlar tek seferde en fazla cadı oluşturma. Bunun için şöyle bir alan yaptım. Şimdi bu alanın içi neden böyle? Biraz geniş olması lazım ve tek seferde olacağı için hani hiç olmazsa bir 3x3'lük bir alan olması gerekiyor ki yıldırım her yere birden tesir edebilsin. Çok da edebileceğini zannetmiyorum. 1x1'de çünkü entity sayısı limitli kalıyor. Onun için en mantıklısı şu an böyle gibi. Şimdi slash summon buraya villager yazıyorum. Always aktif diyor. Ve şimdi canlar buradan bu şekilde aşağı doğru atacak kendilerini. Bir sürü köylü oluşması lazım. Hiç olmazsa ölmeyene kadar. Bakalım. Bakın hasar yiyorlar. Bu da demek ki Yunus sen artık belli bir limite ulaştın. Çok da zorlama demek. Bakın buraya girersem beni böyle atıyorlar. Şimdi şöyle bir spectate moda geçiyorum. Slash summon lightning bolt. Hop! <laughs> <laughs> Hepsi birden canlandı. Abi bak bunu beklemiyordum işte. Ben köşelerde bir iki tane kalır zannediyordum. Abi hepsi birden spawn oldu. Çok iyi. Cidden çok iyi. İyi, bu rekoru kırmış oldum. <laughs> Şimdi canlar böyle bir alanımız var. Neden böyle bir alan? Gene benzer bir komut yardımıyla bu rekoru kıracağız. Bunun için Creeper spawn etmem gerekiyor. Ve şimdi canlar bu şekilde görebilirsiniz. Bunlar bir yandan spawn olurken biz de elimize kalkan alacağız. Çünkü rekorumuz şu. Tek seferde yani bir alan içerisinde o kadar fazla creeper olması lazım ki bunların hepsinden kurtul. Hatta bunu hızlandırmak için şöyle bir yöntem de yapabilirsiniz bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Çok seviyorum bu komutları, yemin ediyorum ha. Bence bu kadar yeter. Çok da zorlamamak lazım limitleri. Bence yeterince spawn oldular. Oo, hem de bayağı bir spawn oldular. Survival'a geçelim. Kalkanı basalım. O kadar laglı ki şu an oyun. Bak görüyor musunuz Creeper'lara? Bak gelmiyor bak. Abi ölümüne bak Creeper'ların. Hadi amacımız bu Creeper'ların patlamalarından kurtulmak. Abi laga bak. Eğer buradaki bütün Creeper'ların yani çoğundan hiç olmazsa kurtulabilirsek her türlü rekorumuzu kırmış oluruz. Ve benim kalkan neden ben unbreaking basmadım? Bu kalkan büyük ihtimalle birazdan tahtalı köy olacak ha. Ve hala kademe kademe gelmeye devam ediyorlar. Ve evet aynı anda iki stack Creeper'dan kurtulduk. Ha bu kadarından kurtulabilir miyiz? Unbreaking basarsak aslında kalkanımıza kurtulabilirdik. Ama teknik olarak zaten Minecraft'ın kendi içerisinde bunun denenmiş versiyonunda en fazla 10-15 tane Creeper'la denedikleri için, kimse böyle manyaklık denemediği için teknik olarak rekoru kırmış sayılıyoruz. Evet, çünkü kimse böyle bir şey denemediği için kırmış sayılıyoruz. Yoksa biri oturup bunların hepsini patlatmasını bekleyebilir yani. Unbreaking falan basarak. O zaman o rekoru kırmış olur. Ama ben 10-15 tane kırdığım rekordan, daha doğrusu Creeper'dan sayılıyoruz. <laughs> Şimdi canlar bakın hemen bunun yanındayım. Neden? Çünkü bu rekoru gene bunun yakınında yapmak istedim. Farklı bir dünya açmamızı gerektirecek bir mevzusu yok aslında. Peki rekorumuz ne? Şuradan az önceki yerlerde hatırlarsınız. Hep bu komut bloğuyla bugün rekorumuzu kırıyoruz ha. Kolaya kaçıyoruz bugün. Canlar, tavuk spawn edeceğiz. Peki neden? Tek seferde en fazla TNT. Oğlum biraz hareket edin lan. Oynaş oğlum. Burayı doldurun la. Aa, o kadar da beleşçi olmayın ya. He? Girin bakayım içeri. Bu arada ölenler var içeride. Ondan dolayı daha fazla koymayacağım. Tek seferde en fazla bir TNT ile mob öldürmemiz gerekiyor. Şu anda ölen yok. Hatta şöyle biraz daha etraf dolaşayım. Tamam. Bütün hepsini topladık. Aslında TNT 5x5'lik alana etki eder ama ben bu şekilde de rekoru kıracağımızı düşünüyorum. Eğer hepsini öldürebilirsek rekor kırılıyor çünkü. Hadi bakalım. Bastım. Lütfen hepsi ölsün. Lütfen hepsi ölsün. Lütfen hepsi ölsün. Öldü mü hepsi? <laughs> İşte bu. Kaç tane? Tek seferde bir TNT'li 2,5 stack neredeyse mobu aynı anda öldürdük. Tek seferde. Mükemmel. Evet canlar, bugün de böyle mini mini minnak tatlı mı tatlak birkaç tane rekor kırdık. Umarım sevmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için dediğim gibi video bol bol like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.